Bayramın ikinci gününden herkese merhabalar. Ee, bugün eşimin arkadaşı yemeğe davet etti bizi. Ee, oraya gidiyoruz. Eşim benim bulunduğum yerde üniversite okumuştu. Üniversiteden arkadaşı. Ee, yemeğe çağırmıştı. Şu an onların evine gidiyoruz. Dün de vlog çekecektim ama e, işte kurban telaşı vesaire derken çok bir şey çekemedim. Şimdi orada çekerim inşallah. Sen de herkese iyi bayramlar desin.
Herkese iyi bayramlar.
<laughs> Orada görüşürüz. Minik kuşum uyumuş. Yakınlaştıramadım. Denizde bayağı bir bronzlaştı kızım. <laughs> Bu yıl kaçırdınız diyeceğim bunu.
Aynen öyle.
<laughs> Onlar geldiği zaman da gelmiştik anne.
He.
İşte ben geçen yıl kurban zannediyorum onu.
He değil, düğünümüzde geldiydi.
Aynen.
Gündüz <laughs> çevirerek dert çevirdik akşam. Şunu da mesela.
Ee,
Çekerken.
Burada yedin değil mi yine ilk?
aynen. Bir kurbanda gelmiştim buraya.
Küçük baş.
Zeynep'in yanına otur da fotoğraf çekelim.
Sen aldın mı hiçbir sıkıntı olmaz.
Kaç senelikti bu elli beş kilo olan?
Üçüncü yaşında bu sefer. İkiyi bitirdi üç.
Evet, bir arkadaşımızın doğum günü var. Şu an oraya gidiyoruz. Saat dokuz buçuk. Mizgincim. Mizgin. Canım çantana bakabilir miyiz? <laughs> Kimin, kimin dedikodusunu yapıyordunuz?
İnşallah beni çekmez.
<laughs> Yakalandınız. Zeyno. Yok yok.
Evet, itiraf ediyorum.
Ses, sesiniz gelmedi, gelmedi.
İtiraf ediyorum.
Gerçekten. Heh, evet.
Önümüze kim gelirse.
Evet, çok mantıklı ya. Çok mu?
Aşkım ne yapıyorsun?
İyi canım, nasıl? <laughs> Çantamızı anlatacaktım da neyse başka bir videoda anlatırım.
Ya. Çantam şey, ithal.
<laughs>
Yurt dışından getirdim. Ee, Zeynep ben bundan istiyorum deyince aradık markayı, kalmamış ürün.
Ya. Ha.
Hani sıraya girdik ama yetişmez diye.
Bak ya sen.
Dedik bir de kendimiz deneyelim. İpini yine ithal getirdik.
Ya manyak. Bence gayet güzel oldu diye düşünüyorum.
Zeyno o videoyu
<laughs>
Getirmiştim aslında. Neyse onu boş ver şimdi, gel fotoğraf çekineceğiz.
Şimdi fotoğraf çekilelim. Doğum günü kızıyla. <laughs>
Semra öncelikle şöyle.
Doğum günü kutlu olsun Semracığım.
Teşekkür ederim.
Se- sevgili Nedime'miz.
Yetişemiyorum. Evet.
İki tane
Sen o ayağını kaldır.
iki tane uzun boylu.
Ya. Hayır ama ben çok küçük duruyorum diğer türlü.
Şuna sandalye versenize.
Bak bak eli bak. Şöyle dokunuyorum ya sanki uyuşturuyor.
Şimdi onu tek başına mı yiyeceksin?
Evet.
Hiç vicdanı sızlamıyor değil mi?
Keşke bekleseydim bizim e, siparişlerimizin de gelmesini.
Neyi?
Asla beklemiyorum. Bizimki biraz uzun sürecek galiba. Sen dondurma söyledin ya.
Ben ikinciyi söylerim sizinle beraber.
<laughs> Tamamdır. Bekliyoruz o zaman.
Bir şey sorabilir miyim? Yeşil elmaya böyle nane aroması ekleyebiliyorlar mı?
<laughs> Dondurma. <laughs> Gözüme soka soka yiyor ya.
Aynen aynı kumaş bu bizim aldıklarımızdan.
Sevgi senin sipariş de geldi. <laughs>
Canlı yayın yapmıyorsun değil mi?
Asla kesmiyorum.
Canlı yayın şaka yapıyorum.
Canlı yayında. Instagram'da.
Gerçekten mi? Sen ciddi misin Zeynep? <laughs> Bir daha yapıyorum o zaman.
Sevgilim canlı yayında kesinti olmuyor
İçerik bizim ya.
Ciddi misin?
biliyorsun değil mi?
Gerçekten mi?
Beni mi çekiyorsun?
Şimdi sen, senin siparişin geldikten sonra sevginin suratı. <laughs> Ya neden ben ondan söylemedim?
İki tane koymuşlar.
Şimdi onu tek başına mı şey yapacaksın yani?
Belki paylaşırız diye.
Dışarıdan yok musun?
Bak ya ne kadar düşünceli bir bayan.
Evet.
Bak bak bak.
Zeyno olsa iki pipeti de aynı yere koyar.
Böyle soğuk değil de normal dışarıdan olan. Çünkü dondurmayla
Zeynep şunu
Yalnız.
ilgileneceğim de.
He? Güzel mi?
Hadi hadi utanma. Al bir fırt. <laughs>
Canım çekti mi?
Bir daha batırabilir miyim?
Sevgi şuraya yapmışlar ya.
Al batır.
Sevgi, sevginin pipetlerle olan şey ilişkisi meşhur.
Aynen.
Güzel değil mi?
Bir de nane ya da limon böyle koysaydı olsaydı.
Eyüp. Eyüp.
Eyüp mü?
Kaşık mı getirseler be?
<laughs> Pipet.
Pipet.
Pipet arkadaşı.
Ya.
Ablam bunu tek başına yiyemez.
Bir şey değil be.
O yüzden
Şey değil, sen hemen
Yo yo tek başıma çok
benle beraber yiyecek şimdi.
yersen.
çok rahat yerim.
Aynen.
<laughs> Bakıyorum.
Hiç yemeyin.
Mizgin çok rahat yermiş.
Dilek gidelim de dondurma yiyelim. Ben bir lokma daha atamam ağzıma. Hiçbir şey yiyemem.
Ama dondurma için öyle dondurma.
O kadar çok yedim ki asla hiçbir şey daha yiyemem dedi ve sonucu
Ben
Bu hiçbir şey.
gösterir misin?
Bu hiçbir şey.
Hiçbir şey. Bunun adı hiçbir şey. Waffle falan değil.
Vallahi kusura bakmayın, waffle'ı yerim.
Aa, bayılırım o. <laughs>
<laughs> Bir lokma daha ağzıma sokamam.
O değil de benim benim siparişim <laughs> niye gelmedi?
Sen
Ben çok basit bir şey istemiştim oysa ki.
yesin de biraz harcılar faydasını alsın, sonra ben de yanına.
Waffle bile geldi. Değil mi? Aynen. Birazdan ben de waffle söyleyeceğim. <laughs> Vicdanı sızlamıyor mu?
Yok.
Asla.
Asla. Aa, video mu?
Sevgi poz versene.
Zeyno.
Video çekiyorum.
Bak sen ne kadar köpüklüsün.
Video değil, fotoğraf.
Tamam.
Video canım. Bak orada.
Yalancı.
<laughs> Yalnız waffle yiyor ama video çektiğimin de hemen farkında. Ona göre yiyecek.
Asel kuşum burada.
Pes etmiyoruz.
Uyuyor.
Pes etmiyoruz.
Saatlerimiz kaçı gösteriyor?
Bakayım. on iki buçuk, on iki buçuk.
on iki buçuk. Şimdi size Instagram'dan o çok sorulan çantamı, e, göstereceğim. Bu kuzenimin çantası. Bunu kendisi Pull and Bear'den almış. Böyle yani iki sezon öncesi falan sanırım bir ürün. Şöyle göstereyim. Netlemedi. Şöyle Pull and Bear'ın bir çantası. Hasır bir çanta. Böyle çok şık duruyor. E, bunu ben bir günlüğüne takmıştım, e, kuzenimden alıp. Çok beğenmiştim. E, buna benzer bir çanta arıyordum zaten. O da çok beğendiğimi falan duyunca böyle, e, aynısını yapmış. Yani bildiğiniz aynısı gerçekten. Hatta daha bile böyle, e, yani el yapımı hasır çanta, yani bu daha şık duruyor açıkçası. Yani her detayına kadar aynısını yapmış. Şöyle göstereyim size. Şu kısımları bile aynı yani. Hatta benimki daha güzel. <laughs> Şöyle göstereyim açıp da. İçerisine de böyle bir astar kendisi dikmiş. Şuraya da imzasını atmış. Çok güzel duruyor. Böyle. Şuralarını da böyle aynı bundaki gibi, e, zımbayla tutturmuş. Şu şey kısımları da yine aynı. E, bu çantadan kuzenim kendisi yapıyor. E, yani böyle eğer almak isterseniz, çünkü bu çok eski sezon. Yani bunu şu an sezon ürünü olarak satılsa bile zaten iki yüz liradan aşağıya bulamazsınız bu çantayı. Inditex grubunda. Ee, ama bu, ya bakın şu saçağına kadar aynısını yapmış ya. Gerçekten. Şu göstereyim şu saçağını da. Ya benimki daha güzel hatta. Şöyle göstereyim. Deniz kabuğu falan kullanmış. Şöyle düğmeler koymuş. Yani benimki daha güzel. <laughs> Kusura bakma kuzenciğim. Hmm, ne diyordum ben? Evet. Eğer almak isterseniz, çünkü bunu bana, e, çok kişi sordu. Nereden çantanız, nereden çantanız diye. Instagram'dan beni takip edenler bilir. E, yani eğer yaptırmak istiyorsanız, herhangi bir beğendiğiniz hasır çanta modeli olabilir. Onunla irtibata geçersiniz. O size artık hani maliyeti ne kadar olur onunla konuşursunuz. E, bunu söyleyeyim dedim.
Burada da videomu sonlandırayım. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.